Stajdaki en güzel günüm diyebilirim. Daha dört günüm var ama bugün <laughs> ekstra güzeldi. Bir şey de olmadı aslında ama hani sohbet, muhabbet, insanlarla olan iletişim. Yani orada çalışanlar olsun, kendi staj arkadaşlarım olsun. Bilmiyorum, bugün çok <laughs> mutlu, huzurlu, aile gibi hissettim. Ve bunun dördüncü haftada olması biraz canımı sıkıyor çünkü dört günüm kalmış. Ve yani <laughs> cuma günü bitiyor. Bir daha hani tamam yine ziyaretlerine gidebilirim ama aynı atmosfer olmayacak. Bilmiyorum. <laughs> Biraz duygusal bir gündeyim. Genel olarak stajı özetleyecek olursam muhtemelen part üçü atmış olurum. Bu part dörtte falan olur. Bu çektiğim video. Ee, yani en zor olan şey aslında başlangıç gibi düşünüyordum ama e, ilk hafta mesela çok <laughs> hani bir şeyler öğrenmeye meraklısın, tabiri caizse çömezsin. Onu öğrenmeye çalışıyorsun, buna koşuyorsun falan. Herkes de bir böyle efendim hocam işte buyurun abi falan modundasın. Ee, ama ilk haftadan bunu fark ettim zaten. Bir kişi gidiyor, işte kalan on kişi aslında hani yine beraber arkadaş grubu, işte hocalarla iletişim ona göre falan. İyi hissediyorsun ama o bir kişinin yokluğunu hemen hissediyorsun. İkinci hafta işte iki üç kişi gidiyor, kalanlarla işte bir sessizlik oluyor illaki. Şu an mesela üç dört kişinin son haftası. Bir tane <laughs> yakın arkadaşım ya son kalan yakın arkadaşım diyebilirim kızlardan. Bugün stajı sondu, bitiyordu. Ve şu an düşünüyorum gitgide birilerini uğurlamak aslında insanı zorluyor. Stajı neden bu kadar kısa yaptılar? Çok delireceğim. Aslında stajda zor olanı işte ne bileyim ilk hafta bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsun. Hiç bilmediğin şeyler, aletler falan filan. İşte insanlar vesaire. İnsan dediğimde hani çalışanlar, başınızdakiler. Çünkü dışarıdaki hastalarla muhatap olmuyoruz çok fazla. Ama girdikten sonra hani on kişi mesela başlıyorsun. on kişinin biraz önceden orada olmuş oluyor. Kendimden örnek vereyim. Ben gittiğimde işte atıyorum on beş kişilik bir grupken ilk hafta mesela bir kişi gitti, sonra iki üç kişi gitti, sonra tekrar bir kişi gitti falan derken yavaş yavaş azalıyoruz. Ve şu an son işte üç dört kişinin falan hani bu hafta devam edecek. Cuma günü bizimki de bitiyor. Geriye iki kişi kalacak. Onlar da haftaya bitecek falan. Yani <laughs> sanki böyle e, oraya gelmişim ve sırayla herkesin gidişini izliyorum gibi oldu. Ben niye bu kadar duygusal yaklaştıysam bu konuya. Bilmiyorum, o eksikliği hissediyorsun ve şu anda da son haftam, e, sona kalan bir <laughs> arkadaşım da gidince ne yapacağım falan oldum. Son dört gün nasıl geçecek oldum. Tam alışmışken, işte eğleniyorken falan. Hem oradaki insanlardan ayrılacağımı üzülüyorum. Hem işte arkadaşlarımın teker teker gitmesi, hani kalan sağlar bizimdir'e döndü artık.
Çok garip yani. Ben mi fazla duygusal yaklaştım ya da düşünüyorum bilmiyorum ama bugün biraz duygusalım galiba. Günüm çok güzel geçti. İletişim açısından ekstra bir şey yapmadım açıkçası. Hani farklı olan <laughs> tek şey öğlen yemeğimizdi. İşte hem arkadaşım hem oradaki çalışan ablamız diyeyim. Onlarla beraber gittik ve artık bir samimiyet kurduk. Yani abla kardeş ilişkisi, kanka ilişkisi. O insanların karakterinden kaynaklı bence bu. Yani bilmiyorum, belki onlar olmasaydı bu kadar <laughs> duygusala bağlamazdım. Ee, overthink vakti. Bir yandan hani tamam o gitti ama zaten son dört günüm, son kalan işte öğrenmediğim şeyleri öğrenmem lazım. Ya öğrenmediğim derken hani farklı bölümlere veriliyoruz. Görmediğimiz bölümlere geçiyoruz falan. Bugün farklı bir bölüme geçtim. Geçen hafta farklı bir bölümdeydim. Şu anda da iki üç tane cihaz kaldı. Hani başında bizzat çalışmadığım ama aynı odada diyeyim. Aynı odada olduğumuz için orayı da bu dört gün içerisinde rahatlıkla çözüp yazabilirim staj defterimi. Yazmak hiç problem değil. Onu bir şekilde hallediyoruz zaten ama öğrenme kısmı hani işi bizzat elinle yapmadan şey olmuyor. Onu da hallederim diye düşünüyorum. İşte biraz yalnız kalacağım tribine girdim. Aslında yalnız değilim. Hepsiyle iyiyim ama hani o bir kişinin eksikliğini hissediyorsun gidince. Bugün varsa yarın yoksa o gün bir sessiz geçiyor. O yüzden biraz <laughs> şey oldum herhalde. Muhtemelen bu dört günde de staj defterine odaklanıp yine kalan işleri hani öğrenmediğim bir şey var mı diye son bir <laughs> laboratuvara dönmek falan. Onlarla geçiririm diye düşünüyorum. Ve hani staja başvurmayla ilgili yaşadığım o kaygıları falan düşündükçe kendime salak mısın diyorum. Yani iyi ki böyle bir şey yaptın. İyi ki teklif geldi ve gittin. Yani gelmeseydi yine başvur falan diyenler oldu. Ben çok tınlamadım, cesaret edemedim. Ama hani şu an diyorum ki iyi ki çıktı ve ben bunu yaptım. Başta zorla, korkarak da yapsam. Şu an hani güzel insanlar kazandım. Arkadaş olarak, abla, abi olarak. Ve hani bölümü daha iyi anladım. Çok fazla böyle gitgellerim olmuştu. Bir de iki bölüm okuduğum için dışarıdan da bir psikolojik baskı olduğu için diyordum ki acaba hani ya nasıl mezun olacağım? İşte mezun olsam ön lisans, lisans diploması birbirini işte etkileyecek falan. Atansam nasıl okula devam edeceğim falan. Bir sürü kaygım vardı. Yani acaba boşa mı uğraşıyorum? Yani derslerden de çok bir şey anlayamamaya başladım ya da öyle hissediyorum. Yeterli hissetmiyordum. Ezberimde bir bilgi olmadığı için kendimi kötü hissediyordum. Ama hani işin içine girdikten sonra, sistemi çözdükten sonra Atanma ya da atanmama durumlarındaki e, diğer ihtimalleri duyduktan sonra ya olsun yani <laughs> sonu ne olacaksa bir şekilde olur diyorum. Atansam da atanmasam da hani bundan zevk aldığımı ve yapmak istediğimi fark ettim. Yani geçmişten pişmanlık yaşamadım. Gelecekte de tutunabileceğim bir dal oldu. Ya bırakma gittiği yere kadar gitsin diyordum her zaman. Şu an tekrar bunu söylüyorum ama bu sefer ciddi söylüyorum. Öyle kendimi kandırmak için falan da değil. Gittiği yere kadar gidecek. Bakalım <laughs> sonunda ne olur. Yani bu şey demek de değil. Şimdi iki bölüm okuyorum, birini tercih yapmak zorundayım gibi bir şey de değil. Ben iki bölüm de değil, üç bölüm okudum. Hatta açık öğretimde say dört bölüm yani. Biraz ipin ucunu <laughs> kaçırmış olabilirim ama hani hayat o şekilde, yani hayatım o şekilde yönlendi. O şekilde şekillendi. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama ya bu benim kendi bilinçli yaptığım bir şey de değildi. Yani ondan çıkıp ona girmeyi hayal ederken işte araya iki yıl boşluk girdi. O boşluğu değerlendirdim açık öğretimde, sonra artı bir daha eklendi. Bir imkan geldi, neden yapmayayım dedim. İki tanesi aynı anda olur kafasıyla. Hani önceki iki tanesini düşünmedim o esnada. Ya üçüncü, dördüncü ne yapacağım olmadım. Onunla onu yapacağım. Sadece iki tanesi gözümün önünde gibi düşündüm. Mantıksız da değildi bence. Yani eski çalıştığım süreci de düşününce mantıklı bir tercih yaptım laboratuvar olarak. Belki başka bölüm olsaydı bu kadar olmazdı. Boşa gider miydi? Belki giderdi. Ama elimde mantıklı bir seçenek oldu. Niye böyle ikna etmeye çalışıyormuş gibi konuştuğumu bilmiyorum. Bir an ona <laughs> geçtim. Kimseyi ikna etmeye çalışmıyorum. Ben ikna <laughs> oldum. Mutlu da oldum. Bir sonum olmasa da ben bir aylık böyle bir süreç yaşadım ve bu mutluluğu tattım. Bunu deneyimledim. O yüzden diyorum ki hani pişmanlık yaşamana gerek yok. Gelecekle ilgili bir kaygı duymana gerek yok. Yani bunca zaman kaygı duydun, plan yaptın, hiç beklemediğin şeylere girdin. Şu anda da aynı şeyi yaşayacaksın diyorum kendime. Bir çeşit farkındalık aslında. Büyüyorum. Sonuç olarak her şey olacağına varıyor. Anın tadını çıkarıyorum. İyi ki dediğim şeyler çok fazla. Negatif şeyleri de artık o kadar takmıyorum. Hani bu iyi şeyler onu bastırıyor bir şekilde. Ben hep diyorlardı hani kendini iyi hissedeceğin şeyler yaptıkça, ya o konfor alanından çıktıkça, ki o konfor alanı dedikleri de konforlu değil bu arada. O depresyona girdiğin, benim özellikle şu an karşımda duran <laughs> lanetli koltuk. Ya bütün yaz orada depresyonda geçireceğim gibi düşündüm. Çünkü aşırı verimsiz hissediyordum.
Hiçbir derdim olmamasına rağmen yani planladığım şeyleri yapamıyordum ve yapamadığım için ekstra depresyona giriyordum. Yapmak istemediğim için zaten o hale geliyordu, liste birikiyordu. Zorunda mıydım? Değildim. Herkes tatil yapıyor sonuçta. Ama ben artı bir artı bir düşüncesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yapamayınca da kafaya takıyorum doğal olarak. En pis huyum budur herhalde. Yani hep diyorlar ya işte kendin için bir şeyler yap, hobi yap, işte bir işe gir, şunu yap, bunu başar falan. Bir şeyler başardıkça ya da bir şey oldukça, meşgul oldukça iyi hissedeceksin. Ya da ne bileyim kendine güvenin gelecek muhabbeti oluyor ya. Aslında bu bir şey, e, ya maddi bir şey kazandığından da değil. Ben şu an maddi bir şey kazandım mı? Ya tamam, belli bir miktarda belki olacak ama zaten bir yandan çıkan bir şey düşününce. Onu da hani bir artı gelir olarak görmüyorum. Vaktini harcıyorsun, belki bir mesai yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ama hem şey öğreniyorsun, hem işte e, insan kazanıyorsun. Bence en önemlisi zaten bu, hani insanlık, iletişim. Ya ne olursa olsun beleşe de çalışsam insan kazanmak benim için çok önemli. Bu herkese yaranmak olarak da değil kesinlikle. Ama seviyorum yani sohbeti, muhabbeti sevdiğim kadar e, farklı çeşit insanları tanımayı da seviyorum. Sanırım psikolojiye olan ilgimden kaynaklı. <laughs> Neyse. Sonuç olarak, belki üçüncü kez sonuç olarak dedim ama neyse. Güzel bir deneyimdi. İnsanın gerçekten böyle şeylere ihtiyacı varmış. Yani o konfor alanı dediğimiz konforsuz alandan çıkıp kendini bir şeylerle meşgul etmek, kendine bir şey katmak. Bu bile bana, <laughs> yani şu bile bana o hissi yükleyebiliyorsa bence artı birdir. Yani ben öyle düşünüyorum. Marifet mi? Değil. Belki şu an önümde biri bayılsa bir şey yapamam. O derece bilgisizim. Ama artı bir şey katıyor muyum? Katıyorum. Katmaya devam edecek miyim? Evet, edeceğim. Bunu giyebilmek de benim için bir başarı mı? Geçmişimi düşününce bence büyük bir başarı. Yani geçmişimi bilmeyen insanlar için belki saçma gelecek bu kadar daldan dala atlamak ama benim için bir başarı. Muhtemelen beni tanıyanlar, geçmişten tanıyanlar vesaire bunu fark ediyordur ya da çok fazla var mesela öyle benimle gurur duyan. Onların gurur duyması da hoş, evet, ama en önemli şey benim kendimle olan e, konuşacağım inşallah. Benim kendime olan güvenim. Yani kendimi kendime kanıtlamış olmam aslında.
En önemli şey bu bence. Yani kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Az önceki yaptığım konuşma da biraz bununla alakalı aslında. Hani ya aslında şöyleydi böyleydi anlattım mesela heyecanlı bir şekilde ama sizi ikna etmeye çalışmıyorum ki. Ben aslında kendi kendime ikna etmişim, bunu anlatıyorum. Hala da kendi kendime ikna etmeye çalışıyorum. Tek derdim kendimle. Kimseye bir şey kanıtlamak ya da açıklamak da değil. Bir şey başarıyorum ve bunu kendime kanıtlıyorum ve bunu kendime gösteriyorum. Mesela atıyorum en basitinden bir reels yaptığımda bile başarılarımla ilgili bir şey yaptım örneğin, okulda olsun, başka bir şey olsun. Onu izledikçe ben kendime onu hatırlatıyorum. Bunu şu hisle yaptın. Böyle şeyler yaşayarak yaptın. Bunları atlatarak yaptın. Yaptın yani sonuç olarak. Senin için imkansız gibi bir şeydi ve sen onu yaptın. Ben döne döne kendi reelslerimi izlerim. Yani ke- herkesten çok kendimi stoklarım. Biri takip ettiğinde de bazen öyle yapıyorum. Yani tanıdık, yani ayaküstü muhabbet oluyor işte Instagram konusu. Takipleşiyoruz falan. Bunu kendim de yapıyorum ama bazen modum düşük olduğunda, o lanetli koltuktayken falan kötü hissettiğimde ya da çok sıkıldığımda, artık kaydıracak bir şey kalmadığında ve ben boğulduğumda yani açıyorum kendi sayfamı izliyorum. Bakıyorum videolarıma, fotoğraflarıma bakıyorum. Hani kendimde olumlu ya da olumsuz gördüğüm ya da hayalini kurduğum şeylerin gerçek olanları ve hala olmamış olanları hepsini düşünüyorum. Ve sonuç olarak bana motivasyon kaynağı oluyor. Yani benim aslında sanırım sosyal medyaya bu kadar düşkün olma sebebim de bu. Tamamen <laughs> kendi sayfamı kendim izlemek yani. <laughs> Kendi hayatımı izliyorum. Aslında bir çeşit günlük gibi bir şey benim için. O yüzden sanırım YouTube'a başlamak bana iyi geldi. Biraz konuşmaya başladım ya, aslında hiç problemim yok böyle telefona, kameraya karşı falan konuşmayla alakalı. Önceden de hani Instagram'da da story falan atıyordum ufak tefek. Ama hani e, ilk başta böyle bir çekingenliğin oluyor. Yani ne konuşacağım gibi olursun. Ya da konuşuyorsun mesela, izleyince ben bunu neden konuşmuşum, şöyle konuşmuşum diye kafaya takabiliyorsun ama sonuç olarak alışıyorsun yani. Şu anda da mesela susmak istemiyorum. Belki on iki dakika oldu şu an. Ki ben normalde dördüncü video olarak bunu atacağım. Yeni staj ayımın son haftası <laughs> olarak part dört olarak atacağım ama konuşmam bile on iki on üç dakika sürdü ve daha bunu çektiğim videoları da editleyeceğim. Belki ileride daha fazla uzun uzun konuştuğum videolar olacak. Sadece konuşmalı videolar olacak. Ki bunu planlıyorum. Benim normalde ilk atmak istediğim video aslında buydu. Hani iki bölüm okumak bilmem ne falan geçmiş gelecek gibi. Eğitim sürecimle ilgili konuşmak istiyordum. Hani aklımdaki ilk içerik buydu ama tamamen farklı bir şekilde anlık gelişti ve stajla başlayayım dedim. Hani daha yaylada çektim mesela. Editlemeye üşendim. Sonra staja başladım. Ya dedim stajdan başlayayım. Onu başka bir zaman editlerim falan oldum. Muhtemelen o planladığım videoda kim bilir ne zaman gelir ama gelecek mi? Gelecek. Buna eminim. <laughs> Çünkü hep planladığım bir şeydi ve şu an bu şekilde konuşmaya alışmışken <laughs> bir uygun vakitte de onu çekerim gibi geliyor.
Bu şekilde. Bu videoyu nereye koyarım bilmiyorum. Baş, orta, son ama görüşürüz. <laughs>